Selamlar arkadaşlar. Attila turnuvası yarı finaldeyiz. Bugün arkadaşlar Zaman İskenderi ile İkko'nun yarı final maçını izleyeceğiz. Bir ordulara kısaca göz gezdirelim arkadaşlar. Her iki oyuncu da Türkiye'nin en iyi Total War oyuncularından, bayağı bir çekişmeli maç olacağı benziyor. Evet. Şimdi İkko'nun ordusuna bakalım arkadaşlar. İkko Doğu Roma İmparatorluğu seçmiş. Ön tarafta Palatinaları var. Birinci kademe Protektör Thomas iki var. Yine ön taraflarda. Evet, kanatlarda Palatinaları var. Kanatta bir tane Katafrakti var. Orta baskın süvari o ikinci kademe. Cilibinar süvarisi var. Baskın süvari. Arkada Eteriye kart muhafızları. Oyunun en güçlü piyadelerinden Torres sapancıları, Cilibinari ağır baskın süvarisi, Palatina muhafızı, Cilibinari, arbaleti var arkadaşlar, seçkin balistari. Hasarı yüksek. Cilibinari var. Süvari baskın süvarisi, Eteriye gardı var. Kanatta yine Katafrakti var arkadaşlar. Doğru ordusu bu şekilde. Şimdi Zaman İskender'in ordusuna bakalım. Zaman İskender'i Sasani'yi seçti. Ön tarafta Ermeni mızrakçıları var. Arkalarında Sasani'nin olmazsa olmaz Ermeni sapancıları. Evet, ön tarafta Ermeni mızrakçılar, arkalarda Ermeni sapancıları var. Pers atışları var. Piyade olarak seçkin Dalamete piyadeleri var arkadaşlar. Bakalım, Dalamete savaşçıları var. Evet, seçkin Dalamete. Süvari olarak Green Palmer katafrakları. Kanatta Savaran Serdar var. General. Puştikban katafraktı var. Green Palm var. Diğer kanatta da Green Palm var. Evet, iki tarafın da ordusu bu şekildeydi. Şimdi maçı izleyelim. Her iki taraf birbirine yaklaşmaya başladı. Evet, Doğu Roma'nın ön tarafında lejyonlar var. Sanırsam onları tampon olarak kullanacak. Şimdi Doğu Roma süvarilerini geri çekti. Sasani'nin Ermeni sapancıları ön tarafa çıktı. Yüksek hasar veren menzilli birlikler.
Şimdi süvarileri ön tarafa çıkarıyor Sasani. İki tarafta da kim kaç süvari var? Sasani'de arkadaşlar altı süvari. Doğu Roma'da bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Aynen altı tane. Her iki tarafta da altışar tane süvari var. Şimdi lejyonlar Doğu Roma'da ön tarafa yaklaşmaya başladı. Ermeni sapancıları lejyonları vuruyor. Aynı zamanda da balistarları vuruyor. Evet, şimdi bir lejyonlara karşı süvari atağı var.
Our men have given up and are running for their lives.
Diğer taraftan da evet, kaç kişi öldü? Bir otuz kişi falan öldü arkadaşlar. O süvarilerinde de biraz kayıp var. iki üç kişi. Şimdi Doğu Roma süvarisi de kovalamaya başladı Sasani süvarisini. Şu taraftan da bir saldırı var. Ön taraftaki piyadelere bayağı bir indirmiş. Evet, şimdi Doğu Roma'nın süvarileri mızrağa takıldı. Sasani süvarileri yakaladı orada. Arkasından Palatinleri getiriyor. Lejyonlar Ermeni sapancıları yakalamak üzere. Evet, diğer taraftan da bir süvari atağı var. Maç şu an bayağı bir çekişmeli. Bir tane süvari kanattan yolluyor Doğu Roma. Evet, burada mızrağı bir hücum var. Of, mızrakçılar arkası dönükken yakalandı. Çok kötü yakalandı orada mızrakçı. Evet, diğer tarafa bakalım. Kanatta savaş sürüyor. Burada kazanan yok gibi, eşit gibi. Bu tarafta, evet, bu kanatta da yine savaş devam ediyor. Süvariler birbirine giriyor burada. Şurada bir Dalamite savaşçılarına bir süvari girdi. Çelibiner süvarisi Doğu Roma'nın. Bakalım bir kırk kişi falan oldu burada. Evet, her iki tarafta birbirini başlıyor, hücum ediyor. Ermeni sapancıları piyadelere destek sağlıyor. Şu ön tarafta evet Dalamite ile Protectorate Tomosçular karşılaştı.
The men are broken and running for their lives.
Evet, savaşın seyri bu şekilde arkadaşlar. Her kanatta, sağ sol kanat ve merkezde hengame var. Şurada bir süvari savaşını şey kazandı. Doğu Roma İmparatorluğu Çelibiner süvarisi ile. Evet, merkez atakları var. Eteriye Gardlar geldi şimdi. Evet, burada bir sapancı hücum var. Of, Ermeni sapancıları dağıldı.
Evet. Şu an her kanatta merkezde eşit gibi savaş. Evet, burada süvari savaşını kazanmış gözüküyor.
Our men run from the enemy. This is shameful.
Doğu Roma arkalıyor. Süvari ile seçkin dalameteleri. Evet, piyadeyi yakalayacak burada. Doğu Roma. Ve Sasani şu an kaybediyor gösteriyor arkadaşlar. Şu an maçı Doğu Roma'ya veriyor.
Enemy units have returned to the battle.
Burada bir süvari hata var. Bizim Palmar katafraklarından. Evet, asker olarak Doğu Roma daha çok şu an. Ama bakalım bir iki tane süvarisi var. Doğu Roma'nın.
Our forces have found their courage.
Sasani'nin e, üçer tane, hatta şurada bir tane yarım var.
Back to the fight.
Dört tane diyebiliriz. Bayağı bir çekişmeli maç oluyor. Sürekli bir hamle dönüyor. Burada az bir süvariye karşı Sasani atak yaptı. Evet, burada süvarileri yakaladı Doğu Roma'nın. Şimdi piyadesini desteğe gönderiyor Doğu Roma. Generalle saldırıyor.
The men are running, cowards!
Savaran Serdarı. Evet, şimdi şurada bir süvari arkalayacak gibi. Arkalarsa sıkıntı. Şuradaki bir tamamen kaçabilir. Oo, yok general. General hem saldırıyor. General vazgeçti. Buradaki birliğe saldırıyor. Arkaladı buradan. Evet, Sasani generali piyadeleri arkalayacak gibi. Bakalım. Evet, baltalı birlikler süvariye denk gelirse bayağı bir kayıp verebilir. Burada Palatinalar. Evet, baltalı birliğe girdi burada. Baltalı birlikleri kaçırmaya çalışıyoruz. Doğru mu? Ermeni sapancılarla vuruyor. Burada baltalı birlikler bayağı hasar aldı.
Our men have given up and are running for their lives.
Evet, baltalı birlikler pes etti arkadaşlar. Bu kanadı Sasani aldı gibi gözüküyor. Diğer kanatta evet, şu an çok yakın. Çok dengede bir maç. Doğu Roma'nın süvarisi kaldı mı? Yok, kalmamış. Lejyonlara duruyor. Sasani'nin de bir general süvarisi var. Bir de yirmi altı kişilik Poştikman katafraktı var. Sasani'de arkadaşlar piyade hemen hemen kalmadı. Sapancılarla tutmaya çalışıyor hattı. Ama Sasani'nin üç tane süvarisi var. Evet. Süvari çevirebilir.
Our men have regrouped.
Arkaladı. Protektor Osmanlı'ları burada. Poştikman katafrakları. Oo.
Evet. Doğu Roma'nın bir tane süvarisi var. Celibinari. Bir tık Doğu Roma'ya veriyor. Sasani'nin şeyi neredeyse kalmadı. Bir tane piyadesi var. Ermeni sapancılarla hattı tutmaya çalışıyor. Evet, generalle
A dark day.
arkalayacak mı? Yok.
Our general has died at enemy. The men are broken and are fleeing.
O Doğu Roma generali öldü galiba. Evet. Doğu Roma generali öldü.
The men are losing hope.
Tabii general ölünce de moralden çökecektir ordusu. Doğu Roma'nın. General de arkalıyor burada. Arkalayıp geri kaçtı. Evet, şu an arkadaşlar maçı Sasani'ye veriyor. Evet, Doğu Roma birlikleri tek tek kaçmaya başladı. General de bu Doğu Roma'nın maalesef. Bir tane süvarisi kaldı. Diğer lejyonlar Palatina'dan pes etmek üzere. Şu an bir tane süvarisi var.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Evet. Maç arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yarı final maçını Zaman İskenderi kazanıyor. Ee, diğer ikinci maçın kaydı yok arkadaşlar bende. O maçı da Zaman İskenderi'nin kanalından izleyebilirsiniz. Yorumlara linkini bırakacağım. İkinci maçı oradan izleyebilirsiniz. Ben de, ben de sadece birinci maç var. Evet arkadaşlar, yarı finali Zaman İskenderi kazanıyor. Finale çıkıyor Zaman İskenderi arkadaşlar. İkinci maçın linkini yorumlara bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi sonuçlara bakalım. Evet, iki tarafta birbirine yakın ordu seçmiş. Asker sayısı olarak iki yüz fark daha az gözüküyor. Doğu Roma piyadelerine bakalım. otuz bir kilo almış Palatina'yla. yüz üç kilo almış Palatina'yla. Protectores Domestic'ler yüz doksan dört kilo almış. Telegatlar yüz elli yedi. elli kilo var. Sapancı bir kilo maalesef. yüz seksen dört kilo var. Celibini abi üç yüz altmış, yüz elli. Süvarilerle güzel kilo almış. Evet, Palatinalar çok şey yapmamış aslında. Ön tarafta olduğu için. Durum bu şekilde arkadaşlar. Yani ön tarafı şey olarak kullanmış. Palatinaları tampon olarak. Ama ben olsam bir dört tane alırdım bu baltacılardan. Baltacılar çok yüksek kilo alabiliyor.
Evet, durum bu şekilde. Bir de Sasan ordusuna bakalım. üç tane mızrağı var. otuz kilo almış. Ermeni mızrakçı yüz doksan kilo var. Savaran Serdarı kırk üç kilo Mete savaşçısı yüz doksan dokuz kilo var. Seçkin altı piyadesinden. Evet. Menzilli hasarı yüksek. Ermeni sapancıların yüz yirmi sekiz kilo var. Süvarilere baktığımızda iki yüz kırk bir kilo var. Derin Panther Fırat'ın. Müşrik Bandı iki yüz on beş. Savaş bu şekilde arkadaşlar. Çok e, yakın geçti. Zaten iki oyuncu da Türkiye'nin en iyi Total War oyuncularından. Bayağı bir çekişmeli maç oldu. Ya genel özet yapacaksak arkadaşlar, Sasani süvarilerle arkaladı şeyleri, doğrama piyadelerini. Oradan kazandı. Maç sonuna doğru Sasani süvarilerini arkadaşlar iyi korudu. Ve maçı kazandı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer yarı final maçları, üçüncülük ve final maçlarıyla görüşmek üzere. Hoşçakalın. İkinci maçın linkini yorumlara atacağım. Zaman İskender'in kanalından izleyebilirsiniz. Onun linkini atacağım yorumlara. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.